Değerli izleyenler, Milli Savunma Bakanı Hulusi Akar, Amerika Birleşik Devletleri, Fransa ve Rusya'nın ateşkes çağrılarının inandırıcı ve samimi olmadığını söyledi. Ermenistan'ın saldırgan tutumuna karşı Azerbaycan'ın kendi topraklarını kurtarmak için harekete geçtiğini anlattı. İki devlet tek millet anlayışıyla Azerbaycan'a destek olmayı sürdüreceğiz dedi.
Azerbaycan'ın Karabağ konusundaki haklı davasına bir çözüm sunmayanların Azerbaycan'ın hakkını savunmaya başlamasıyla birlikte ateşkes çağrıları yapmaları samimi olmadığı gibi inandırıcı değildir.
Minsk üçlüsünü oluşturan Amerika Birleşik Devletleri, Rusya ve Fransa'nın ateşkes çağrılarını böyle değerlendirdi. Ermenistan'ın Azerbaycan'a saldırılarına tepkisini sürdürdü.
Gittikçe şımaran ve küstahlaşan Ermenistan, Azerbaycan'a karşı çeşitli zamanlarda birçok kışkırtıcı eylemde bulunmuştur. Ermenistan, Birleşmiş Milletler kararları dahil uluslararası hukuku da ayaklar altına alarak işgalini sürdürmekte, daha da ötesinde saldırganlığını artırarak devam etmektedir.
Milli Savunma Bakanı Hulusi Akar Kayseri'de Türkiye'nin ilk lityum iyon pil üretim tesisinin temel atma töreninde konuştu. Azerbaycan'ın Ermenistan karşısındaki haklılığını anlattı.
Azerbaycan artık yeter, artık yeter, yetti gari diyerek öz topraklarını Ermeni işgalinden kurtarmak, işgal altındaki halkının hürriyetini geri almak için harekete geçmiştir.
Türkiye'nin Azerbaycan'a desteğini bir kez daha dile getirdi.
İki devlet tek millet anlayışıyla can kardeşlerimizin Azerbaycan Türk'ünün haklı davasında kendi öz topraklarını geri kazanma mücadelesinde sonuna kadar yanında olmaya devam edeceğiz.